Evet, e, İYİ Parti Bandırma İlçe Teşkilatı'nın dördüncü kongresinde sizlerle birlikte olmaktan, dostlarımızla, arkadaşlarımızla, uzaktan yakından gelen e, partililerle birlikte olmaktan mutluluk duyuyorum. E, uzaktan gelenlere Bandırma'ya hoş geldiniz, şeref verdiniz diyorum. Hayırlı uğurlu olsun kongremiz. Tabii e, ben biraz geciktim, özür diliyorum. E, bugün biliyorsunuz Ahmet Akın Başkanımızın kayınpederi vefat etti. Onun için cenaze işlemleri, e, mezarlık hazırlama işlemleri dolayısıyla gasilhane falan derken biraz geciktim. E, özür diliyorum. E, tekrar ilçe kongremizin hayırlı olmasını diliyorum. Benim için de İYİ Parti kurulduğu günden bu yana sempati duyduğum, yakın davrandığım, çok sayıda geçmişte birlikte çalıştığımız dostumuzun, arkadaşlarımızın yer aldığı e, çok saygın bir parti. Bandırma'da da İl Başkanımız Sayın Hasan Fehmi Yörük kardeşimi de burada görmekten mutluluk duyuyorum. Ayrıca milletvekilimiz e, Turan Çömez burada değil ama onunla da yakın ilişkilerimiz, arkadaşlığımız, dostluğumuz, birlikte mücadelemiz söz konusu. E, dolayısıyla burada olmaktan mutluluk duyuyorum. Evet, e, en çok tabii il başkanımızın son sözlerine denk geldim. Birlik beraberlikten söz etti. E, elbette ki aşamalardan geçerek geliyor hem İYİ Parti hem ülkemiz. E, ilk biliyorsunuz genel seçimler yaşadık, Cumhurbaşkanlığı seçimleri yaşadık. Ardından yerel seçimler yaşadık. Şimdi de yeni bir dönemi e, yaşıyoruz. Bir takım değişimler, gelişmeler oldu. Tabii siyasi partiler e, demokrasinin olmazsa olmaz unsurlarıdır. E, biz temsili demokrasiyi yaşıyoruz. E, halkın inisiyatifinin, halkın görüşlerinin yukarılara yansıması lazım. Siyasi partiler bunun aracıdır.
Olmazsa olmazıdır. Dolayısıyla e, yönetim anlayışları siyasi partiler aracılığıyla genel, gerek genel, genel yönetim, gerekse yerel yönetim açısından siyasi partiler aracılığıyla yapılır. Ama bizim biraz biliyorsunuz rejimimiz değişti. Artık ne olduğunu çok anlayamadığımız, birçok sorunları birlikte yaşadığımız Cumhurbaşkanlığı sistemi e, gündemde. Parlamentonun da ikinci planda kaldığı, milletvekillerinin çok artık işe yaramadığı, her şeyin tek elde toplandığı bir sistemi yaşıyoruz. Ve bugün bunun zorluklarını yaşıyoruz. Yani ülkemiz, hani biliyorsunuz bir eski Türkiye'den söz ediliyor sürekli. Ama bugün onların yeni Türkiye dediği yaşadığımız günlerde ekonominin ne kadar kötü olduğunu hep beraber yaşıyoruz. Üreticilerin ne büyük zorluklar çektiğini hep birlikte yaşıyoruz. Ee, dolayısıyla geçim sıkıntıları, işsizlik, e, üretimin değer görmemesi, bunun yanında hukuksuzluklar, adaletsizlikler, eşitsizlikler açık bir biçimde yaşanıyor. Ee, hani eski Türkiye deniyordu ya, eski Türkiye'de emekliler emekli olduğunda bir ev alabiliyordu ya da çocuklarına düğün yapabiliyordu. Şimdi emekliler torunlarına harçlık veremiyor. Asgari ücretle, eğer bir asgari ücretli kirada oturuyorsa geçinmek mümkün değil. Ee, hani o eski Türkiye'de herkes düğüne gittiğinde küçük altın takardı. Şimdi artık gram bile takamıyor. Dolayısıyla yani kıyasladığımızda çok daha kötü günleri bugün yaşıyoruz. Olumsuzlukları yaşıyoruz. Ee, e bunun sebebi de yirmi üç yıldır bu ülkeyi yöneten iktidardır. Hiç iç güçler, dış güçler aramasınlar. Dolayısıyla bu bu kadar açıktır, bu bu kadar nettir. Ee, onun için bu böyle gitmez. Ülkede büyük bir değişime ihtiyaç var. Yani hele son dönemde yaşanan hukuksuzlukları görüyorsunuz. Ee, ben Bandırma'da beş yıl Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanlığı yaptım, meclis üyeliği yaptım. Daha önce, daha önce Sedat Peker Başkanımızla beş yıl başkan yardımcılığı yaptım. Ondan sonra beş yıl başkanlık yaptım. Şimdi kısmet oldu, Bandırma halkı istedi. Ee, Allah izin verdi, tekrar ikinci kez başkanlık sürecini yaşıyorum. Öylesine kötü bir dönem ki böyle bir şey yaşamamıştık bugüne kadar. S G K borçları, vergi borçları, e, elbette ki kadro şişkinlikleri, onun ötesinde de müthiş siyasal baskılar, müthiş ekonomik baskılar. Ya düşünün, Bandırma Belediyesi'nin son e, altı ayda, yedi ayda yüz yetmiş milyon T L parası kesilmiş.
Geçmişte ne olurdu? Altı kere, yedi kere yapılandırmalar yapılırdı. Ee, rahat öderdi, faizler kaldırıldı. Şimdi artık yapılandırma yok. Her ay dört buçuk, yüzde dört buçuk faiz ödüyoruz borçlara. O faizler katlanıyor, faizin faizi yüzde yetmiş, yüzde seksenler yılda faiz öder duruma geldi belediyeler. Yani böyle bir kamu yönetimi mümkün değil, sürdürülebilir değil, ayakta durmak mümkün değil. E halkımız elbette ki seçimlere girmişsin, vaatlerde bulunmuşsun, broşürler dağıtmışsın, senden bu hizmetleri bekliyor. O onun, onu ilgilendirmiyor. E, hükümet borç paraları kesiyormuş. Ama bunu anlatmaya çalışıyoruz. Bir de zaman zaman diyorlar ki hemen diyorlar borçların e, paraların kesilmesine arkasına sığınmayın, siz başaramıyorsunuz diyor. Bu da farklı bir görüş. Ama bu böyle gitmez tabii ki. E, belediyecilik bütçe işidir, para işidir, kaynak işidir. Belediyeler tek başına bırakılamaz. E, genel yönetimle, iktidarla birlikte e, onların kaynak yaratmasıyla çalışmak durumundadır. Çünkü hizmeti halkımıza hep birlikte yapıyoruz. Bir de iki ayrı belediyecilik ortaya çıktı. Ee, AK Partili ve M H P belediyeler esas evlat, C H P'li ve İYİ Partili belediyeler diğerleri muhalefette üvey evlat. Ya bu ülkede böyle olmamalı. Eşit, adil, hakkaniyetli davranılmalı. Bir tarafta yolsuzluklar ayyuka çıkmış adamlar hiçbir şey yapılmazken, bir tarafta da iftiralarla, itirafçılarla suçlu yaratmaya çalışan bir düzen var. Evet, bu değişmeli. Yani onun için e, elbette ki parlamenter sisteme de geri dönülmeli. Eşit koşullarda partiler yarışmalı. Herkes eleştirebilmeli iktidarı. Bir bakıyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanımız Cumhurbaşkanlığı şapkasını takıyor. Bir bakıyorsunuz A K P Genel Başkanlığı şapkasını takıyor. A K P Genel Başkanı olarak verip yarıştırıyor. Siz onu eleştirdiğinizde de Cumhurbaşkanı şapkasını takıp Cumhurbaşkanı'na hakaretten insanlar yargılanıyor. Ondan sonra diyor ki insanlar Silivri soğuk. Bu böyle gitmez, böyle gitmemeli. Bu olumsuzluklar ortadan kalkmalı. Dolayısıyla evet, Millet İttifakı sözü çok güzel bir söz.
Geçmişte bunları yaşadık ama çok hatalar oldu, çok yanlışlar oldu, çok gitgeller oldu. Onu tekrar organize etmek lazım. Tekrar bu ittifakları yaşatmak lazım. Tekrar gündemde tutmak lazım ve birlik beraberlik içinde bu olumsuzlukları ortadan kaldırmak için büyük bir değişimi hep birlikte gerçekleştirmek lazım. Onun için bu yeni dönemde yeni dönemde biz, ben Bandırma'da da gerçekten hem kendi mizacım gereği hem de siyasi tecrübem gereği bütün arkadaşlarımı kucaklayarak onlarla beraber yol yürümeye çalışıyoruz. Ee, elbette bizden istenen, belediyeden beklenen şeyleri yerine getirmeye çalışıyoruz. Ee, gücümüzün yettiğince, bütçemizin yettiği oranda da bunları hayata geçirmeye çalışıyoruz. Bundan sonra da bu devam edecek. İYİ Parti'ye sempatiyle bakma, iyi gözlerle bakma, iyi insanlarla birlikte olmayı her zaman istiyorum. Bu da bundan sonra da devam edecek inşallah. Ben hepinize kongremizin hayırlı olmasını diliyorum. Engin kardeşime de e, yeni dönemde başarılar, yönetimine başarılar diliyorum. İnşallah birlikte çalışmaya, Bandırma için, ülkemiz için bir şeyler üretmeye devam edeceğiz. Tekrar saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Burada bulunmaktan çok mutlu oldum. Teşekkür ediyorum.